Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Buyurun.
yirmi lira katar mısın abi?
Doğan kartınız var mı?
Var abi.
Ee, yakıt fiyatlarında bir düşüş var. İsterseniz jetonunuzu vergi oluyor.
Şu an yirmi lira abi. Kiralık araba benim değil. Teslim edeceğim zaten.
yirmi lira lütfen.
Yani tamam, tamam, tamam teslim edeceğim.
Ee, aracın
Yağını suyuna bakım kiralık abi. Benim değil. Bir şey değil yani. Götürüp vereceğim.
camları herhangi bir
Yok abi. Gerek yok ya. Kiralık götürüp şimdi aşağı bırakacağım. Oradan eve gideceğim.
Ee, Yapı Kredi kart kullanıyorsanız on beş Ağustos'a kadar e, dört defa yüz T L paraları yirmi beş lira ekstra bir kazancınız var.
Evet.
Ee, tabii şu an yüz lira alıyorsunuz ama isterseniz.
O sonra abi ya şimdi yüz lira kaldırdım. Problem yaparım.
Ayrıca market bünyemizde e, temizlik seti, araç kokusu, paspas, otokolotu e, kampanyalı olarak satılmaktadır.
Valla abi arabam benim, araba benim de kiralık. Kendi arabam yok, onun yüzden kiraladım. Kendi aracım olsaydı alırdım.
Tabii şimdi e, e, lastik problemi varsa lastikçimiz var. Ayrıca dışta e, hava, su mevcut. E, yıkam, yıkama,
Vallahi abi teslim edeyim de istersen patlasın bana ne.
yıkama bölümümüz var. Biz hani yardımcı olmak amacıyla.
Çok güzel abi.
E, beyefendi bu verdiğimiz hizmetlerden memnunsanız eğer bir müşteri memnuniyeti anketimiz var.
Yollayayım abi. Sorun değil.
E, yetmiş altı doksan dokuzda boşluk bırakarak otuz sekiz otuz sekiz istak istasyon kodumuzu yazarak bir ile beş arası yetmiş altı doksan dokuz otuz sekiz otuz sekiz ee, boşluk bir ile beş arası bize puan vererek anket veriniz.
yetmiş altı çok boşluk. Evet. O zaman beş. Tamam.
Ee, bize kadar bilginiz bu mesaj ücretsizdir.
Sonra
Ee, peki, çok teşekkür ederiz. Ee, ödeme nakit, kredi kartı.
Nakit abi.
Buyurun. Yine bekleriz. Çok teşekkür ederiz.
Abi.
İyi günler.
Allah abi iyi bir şey yok. Her şey söyledim. Söylemesi gereken şeyler de varsa onları da söyledim. Hepsini yaptım yani. Bir sıkıntı yok abi gayet.
Teşekkür ederiz.